Bize yine yalan söylediler. Yalansavar başlıyor.
Şüphesiz ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş güvenilir bir Resulüm.
Dijital dünyanın nimetlerinden faydalanan laik peygamber şokunu henüz atlatamadan kendisini solda sıfır bırakan Türkiye gündemine hep birlikte dalış yapıyoruz. Bu hafta C N N Türk ekranlarında adeta cümbüş vardı.
Bak gereksiz detaylara boğup, bak bu, ya siz bu görüşmenin çerçevesine dair bir cümle söylediniz mi?
Üzerinden bu işe girme. Çok pişman olursun. Ne?
Arkadaşlar. Sabahtan beri bu görüşmenin önemine dair bir tane cümle kurdunuz mu?
elli tane cümle kurduk. Sen kimin şov yapıyorsun orada?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Uzaylı mısın?
Hepiniz ya.
Bu sırada Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın genç yönetmenlere verdiği sinema ödülünü elli iki yaşındaki A K P'li bir isme verdiği ortaya çıktı. Bakanlık ilk uzun metrajlı kurgu film yapım projesi kapsamında genç yönetmenlere bir destek programı açmıştı. Bu programdan yirmi altı ve yirmi yedinci dönem A K P Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu'nun yararlandığı ortaya çıktı. elli iki yaşındaki genç A K P'liye altı milyon lira destek verildi. Sıkı durun, kendisi bu desteği daha önce çekilip T R T'de yayınlanan, üstelik dizi olarak yayınlanan bir proje için aldı. Yani ortada genç olmadığı gibi proje de yoktu. iki yüz kırk sekiz gündür cezaevinde tutulan menajer Ayşe Barım'ın bir Ekim'de görülen duruşmada tahliyesine karar verilmişti. Kendisini ihbar eden Sedat Gün ise duruşma salonunda Ayşe Barım'ı tanımadığını, Ayşe Barım hakkında öne sürdüğü iddiaları hatırlamadığını ve hakim hatırlatınca da sosyal medyadan bu dedikoduları derlediğini duyurdu. Sonra ne mi oldu? Kadın daha tahliyesine sevinemeden bir üst mahkeme kararı beğenmedi, savcının itirazını kabul etti ve yeniden cezaevine gönderilmesine karar verildi.
Adalet dediğiniz o kadar da adil bir şey değil demek. Maalesef. Pardon.
Ülkede adalet sistemi adeta pardon filmi gibiyken sahi Türkiye ne devletiydi Sayın Adalet Bakanı?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir.
Gelelim Erdoğan Hakan Fidan atışmasına. Trump'la yaptığı görüşmenin ardından bu görüşmeyi eleştiren C H P lideri Özgür Özel'e cevap veren Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir açıklama yaptı.
Uçak almak muhalefetin sandığı gibi bakkaldan süt almaya benzemez. Tabii rüşvetsiz selam dahi almayanların bunu anlamasını beklemiyoruz.
Özgür Bey, Trump'la görüşmenin bedeli kaç Boeing'ti?
Trump'ın oğluna diyor ki bana bir randevu ayarlarsanız Trump'la canlı yayında bütün dünyanın gözünün önünde Amerika'dan üç yüz tane Boeing uçağı almanın siparişinin sözünü veriyorum. Bu şartla görüşme ayarlamaya çalışıyorlar.
Peki Dışişleri Bakanı Hakan Fidan New York'ta ne söyledi?
Diyelim F otuz beş e, vesaire işte almayı beklediğimiz işte Kaan'ın motorları var, şu anda bekliyor e, mecliste.
E, Amerikan Kongresi'nde onların lisansı e, durmuş durumda. E, yani onların lisansının da e, hayata geçip motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların e, üretimi e, başlayabilsin.
Fidan'ın yerli ve milli beşinci nesil savaş uçağı Kaan'ın motorlarının A B D'den geldiğini açıklamasının ardından bu soru Erdoğan'a şu meşhur meclis resepsiyonunda soruldu. Cevap şöyleydi.
Sayın Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yerli savaş uçağı Kaan'ın motorlarına Amerika Kongresi'nin izin vermediğini söyledi. Nasıl değerlendirirsiniz? Sayın Erdoğan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yerli savaş uçağı ile ilgili
Bu arada iktidara yakın Cem Küçük bu bilgiden Erdoğan'ın haberinin olmadığını iddia etti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu iş başında böyle bilgi verilmemesi.
Hangi?
Nasıl?
E...
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'da bütün bu kırk beş uçak doksan motor var ya, onun yerli ve milli motorla yapılacağını, Amerika ile böyle bir anlaşma konusunda evet
Hı hı. Ciddi misin?
Bu çok ciddi bir şey bu söylediğin.
bir panik havası, bir panik havası bundan olmuş.
İletişim <laughs> Başkanlığı Cem Küçük'ü şöyle yalanladı. Bazı basın organlarında ve sosyal medyada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Kaan uçaklarının motorları hakkında bilgi verilmediği veya yanlış bilgi verildiği yönünde dolaşıma sokulan iddialar dezenformasyon ürünüdür. Cumhurbaşkanımızın stratejik yatırımla ilgili bilgilendirilmediği veya yanlış bilgilendirildiği iddiaları Cumhurbaşkanlığı makamını hedef alan açık bir dezenformasyon girişimidir denildi Cem Küçük'e. Bu arada Azerbaycan da A K P medyasını yalanladı. Sabah ve Hürriyet'in Azerbaycan-İsrail ilişkileriyle ilgili şu haberi Azerbaycan medyasında şöyle yalanladı.
Son aylarda Türkiyənin bəzi saytlarında və sosial platformalarında Azərbaycana qarşı qərəzli məlumatların, saxta informasiyaların yayıldığını şahid oluruq. Belə qarayaxmalar əvvəlcə nüfuzu aşağı olan media qurumlarında dərc olunmağa başlandı. Məsələn, diqqət yetirək. Azərbaycan dövləti adından Avroviziya iki min iyirmi altıda İsrail yoxdursa, biz də yoxuq kimi saxta xəbərlər tirajlandı. Sonra Azərbaycan tərəfindən müxtəlif platformalardan, müxtəlif rəsmi qurumlardan bu xəbərin fake olması dilə gətirildi.
Bu hafta mecliste adeta maskeli balo vardı.
Kadere bak, kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak.
Erdoğan'la ilgili demediğini bırakmayanlar fotoğraf karesine girebilmek için adeta birbirleriyle yarıştı. Ama en ilginç karelerden biri İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu ile DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan'ın Allah muhabbetinizi arttırsın diyebileceğimiz türden şu görüntüsüydü.
Mecliste içli köfteler yenildi, kahkahalar atıldı, espriler yapıldı. Bir ara Erdoğan dem Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları'ndan özür dilemek için yanına gitti. Çünkü Meclis Genel Kurulu'nda kendisiyle tokalaşmadığı için kusurumuz oldu, affola demek istedi. Ama özür dilerken de Tülay Hatimoğulları'nı tanımadı.
Kusura bakmayın. Bugün öyle bir hatamız oldu.
O sırada DEM Partililerin şu yüz ifadeleri akıllardan çıkmayacak. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Erdoğan'a meşruiyet kazandırmayız diyerek hem Meclis Genel Kurulu'na hem de açılış resepsiyonuna katılmamışlardı. Ama Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Yeniden Refah Partisi, DEM Partisi'nin verdiği bu samimi görüntüler hem C H P seçmeni tarafından hem de muhalif seçmen tarafından çok sert eleştirildi. Deva ve Gelecek Partileri ise o fotoğraf karelerine neden girdiklerini şu sözlerle açıklarken,
Ben bulunduğum ortada, ortamda tebessüm ederim. Doğal, doğal halim bu. Ayrıca davet edilmiş bir yerde bu kadar heyetin önünde surat asmanın alemi ne?
O fotoğrafa bakıp da eleştiren, hatta saldıran diyeyim, ana muhalefeti destekleyen medya. Bu tutumuyla devam ederse muhalefet medyası eliyle bu ana muhalefet daha da yalnızlaşır yani.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan ise bir arkadaşa bakıp çıktım dedi.
Tamamen spontane gelişen bir durum oluştu. Biz de oradaydık. Biz orada bulunmadık. Sonradan salondan dışarıya çıktık.
Resepsiyonda içli köfte partileri, şakalaşmalar, samimi görüntüler verilirken o sırada Gazze'ye yardım götüren Sumud filosu İsrail saldırısı altındaydı. Demek ki birilerinin Filistin davası yumuşayana kadardı.
Gazze'liler referandum yapsınlar ve Türkiye Cumhuriyeti'ne Filistin devleti kurulana kadar otonom bir bölge olarak bağlansınlar.
TÜİK bize bu ayda masallar diyarından seslenerek enflasyon verilerini şöyle açıkladı.
Eylül ayında enflasyon yüzde üç virgül yirmi üç oranında arttı. Yıllık enflasyonda ise gerileme devam ediyor. yüzde otuz üç virgül yirmi dokuz oranında arttı.
O sırada kuş gibi uçup giden maaşını tutmaya çalışan emekli ve asgari ücretli Almanya'da yaşayan şu vatandaştan halimizi dinledi.
Senedir çektiğimiz iki euroya sabah kahvaltısı videosunun şimdi iki bin yirmi beşini çekeceğiz kardeşim. Bakalım fiyatlarda herhangi bir değişiklik var mı? Sabah kahvaltı ürünlerini aldık. Geçen seneyle aynı ürünler. Şimdi de fiyatı göstereceğim fişten. Burada gördüğünüz gibi fiyat iki euro dört sent tuttu. Yani geçen seneyle hiçbir farkı yok. Herhangi bir eksilme <laughs> veya artma En fazla bir iki sent oynuyor dostlar.
Ama A K P'li şu gurbetçi teyzenin aktarımına göre Fransa hasedinden çatır çatır çatlıyor ve bizi kıskanıyordu.
Kıskanıyor hem de elasından.
Şaka mı?
Vallahi da billahi da kıskanıyor, bir de düşman görüyor.
Şaka mı? Türkiye'yi kıskanıyor.
Evet.
Neyimizi kıskanıyor? Siz Fransa'da yaşayan birisi olarak.
Çünkü neyimizi kıskanıyor? Şu ara bütün dünyaya açıldık, biliyor musun sen?
Baştan soruyorum çünkü.
Bütün dünyaya açıldık, kıskanıyorlar.
Cevap halis muhlis Fransalı ablamdan geldi.
La Turquie, je vous dirai un truc, moi. Vous avez chié dans votre pays. Vous avez fait caca dans votre pays.
Ülkenin diye içine sıçmışsınız diye.
Parce qu'avec vous, vous croyez toujours à Erdogan.
on sene önceden
Il a bouffé le pays, Erdogan. Vous n'avez pas compris encore? Ça fait trente et un ans que je vis en Turquie. J'ai jamais vu autant de misère. De la misère qu'il y a en Turquie.
ne dedi? otuz otuz beş senede beraber'iz ya. Önceden geliyorduk, çok memnundu. Şu on sene dedi ülkenin içine sıçmışsınız diye.
Oui, c'est vrai, c'est la vérité.
Bugün söylediklerini yarın yine unutacaklar. Biz hatırlatmaya devam edeceğiz. Birlikte savalım istiyorsanız bu yalanları gelin bu videolara destek olun, beğenin, paylaşın, kanala abone olun ve katıl butonuyla bizleri destekleyin. Haftaya yeni yalanları ve yalancıları savmak için yine burada olacağız. Siz de burada olun.